Merhaba değerli katılımcılarımız. Bu oturumumuzda Hikvision A I tabanlı termal kameraları ile AxxonSoft entegrasyonunu ele alıyor olacağız. Ben Yunus Bölükbaş, Hikvision Türkiye firmasında satış öncesi destek mühendisi olarak görev almaktayım. Bu sunumumuzla alakalı sorularınızı iletişim adreslerinde yer alan e-posta adreslerine gönderebilirsiniz ve konuyla alakalı e, yanıt almanız mümkün. E, bugünkü aslında içeriklerimiz Hikvision ürün ailesi ve AxxonSoft entegrasyonunu ele alıyor olacağız. Hikvision ürün ailesi içerisinde de özellikle e, Covid on dokuz kapsamındaki ürünlerimizi inceliyor olacağız. Öncelikle ekonomik vücut sıcaklığı görüntüleme ve maske tespiti çözümlerimizi e, ele alıyor olacağız. E, Hikvision Covid on dokuz kapsamında çeşitli termal kameralar e, geliştirmiştir. Bunlar bir spektrum olan termal kameralardır. Yani e, hem gündüz görüş hem de e, termal görüşün bir arada olduğu aslında kamera tipleridir ve çeşitli lens odak uzunluklarına sahip e, termal kameralardır. E, Hikvision termal kamera çözümünü ele aldığımızda özellikle vücut sıcaklığı görüntüleme ve maske tespiti tarafında kamera üzerinde dahili sesli alarmların olduğu, yapay zeka kabiliyetleriyle sahnede eş zamanlı otuz kişinin e, tespit edilebildiği görüş alanına girmesi halinde artı eksi sıfır nokta beş derecelik bir e, sıcaklık hassasiyetiyle e, vücut sıcaklığını ölçebiliyor olması. Bu e, artı eksi sıfır nokta beş derece aslında black body olmadan gerçekleştirilen e, sıcaklık değeridir. Bahsettiğimiz gibi e, cihaz bir spektrum ve e, termal görüşün yanında yüz altmışa yüz yirmi çözünürlükteki termalin yanında dört megapiksellik optik kanal çözünürlüğü de bulunuyor. Önemli özelliklerinden bir tanesi de kolay montaj ve konfigürasyon imkanına sahip. E, montaj için ve, e, söyleyebileceğimiz, verebileceğimiz tavsiyelerden bir tanesi rüzgarsız iç ortamda, e, kurulması ve bir buçuk metre gibi yükseklikte konumlandırılması yeterli olacak aslında. E, burada ekonomik vücut sıcaklığı görüntüleme ve maske tespiti çözümü tarafında iki farklı ürünümüz bulunuyor aslında. üç milimetrelik ve altı milimetrelik, e, çözümler. Burada, e, üç milimetrelik, e, odak uzunluğuna sahip termalimizle sıfır nokta sekiz ile bir buçuk metre, e, mesafede vücut sıcaklığı ölçümünü gerçekleştirebilmekteyiz. E, kapsama alanı ise yükseklik değeri olarak sıfır nokta yetmiş beş ile bir nokta dört metre arasındadır. E, altı milimetre odak uzunluğuna sahip olan termal kameramızla, e, maksimum üç metreye kadar ölçüm işlemini yapabilmekteyiz. E, minimum değerimiz bir buçuk metre ve, e, sıfır nokta altmış altı ile bir nokta otuz üç metre arasında yükseklik, e, içerisinde sıcaklığı ölçebilmekteyiz arkadaşlar kapsama alanı olarak.
Profesyonel vücut sıcaklığı görüntüleme maske tespiti çözümlerine baktığımızda burada çözünürlük değeri termal tarafında tabii artıyor. Dolayısıyla geniş bir kapsama alanına sahip. Ee, ekonomik vücut sıcaklığı görüntüleme ve maske tespiti çözümlerinde yüz altmış çarpı yüz yirmi termal çözünürlüğü varken burada üç yüz seksen dört çarpı iki yüz seksen sekiz çözünürlüğe sahip, e, ürünler karşımıza çıkıyor. Ve, e, lens odak uzunlukları da, e, daha fazla olduğu için, yani burada bir on milimetrelik, bir de on beş milimetrelik olmak üzere iki ayrı çözüm bulunuyor. E, dokuz metreye kadar on beş milimetrelik, e, lens odak uzunluğunda, yedi metrelik ölçümü de on milimetrelik odak uzunluğuna sahip olan çözümümüzde gerçekleştirebilmekteyiz. Yine burada da black body olmadan, yani kalibratör cihazı olmadan artı eksi sıfır nokta beş derece hassasiyetle ölçümlerimizi yapabilmekteyiz. Bir spektrum ürünler. E, dolayısıyla hem optik kanal hem de termal kanal bir arada, optik kanalın çözünürlüğü de dört megapiksel olarak karşımıza çıkıyor. Yine profesyonel vücut sıcaklığı görüntüleme maske tespiti çözümünde de rüzgarsız iç ortamda cihazın konumlandırmasını tavsiye ediyoruz aslında. Ee, vücut sıcaklığı görüntülemenin yanında maske tespiti de yine kameralar üzerinde, e, gömülü olarak gelen bir fonksiyon. Maske tespitini de bu kapsamda gerçekleştirebilmekteyiz arkadaşlar. Ee, bir diğer çözümümüz MinMoe e, terminalleri, aslında geçiş kontrol terminalleri. Yine temassız geçiş imkanı sağlayan üzerinde yüz altmış çarpı yüz yirmi termal çözünürlüğünün, termal kameranın olduğu, e, bir çözüm aslında. bir buçuk metreye kadar analiz imkanı sağlayabiliyor. E, MinMoe e, a, e, geçiş kontrol terminalleriyle aslında kişinin vücut sıcaklığını ölçebilirken aynı zamanda maske tespitini de yapabilmekteyiz. Eğer kişi maskesizse maske takmaya, e, zorlayabiliyor sistem. Yine burada da artı eksi sıfır nokta beş derecelik hassasiyetle ölçüm imkanına sahibiz arkadaşlar. Bir diğer çözümümüz de kişi sayma ve sosyal mesafe, e, tespiti. Kişi sayma tespitiyle aslında, e, bilindiği üzere çıkan çeşitli genelgeler bulunuyor. Bu genelgeler kapsamında, e, örneğin alışveriş merkezleri toplam kapasitesinin yarısını, e, içeriye alabiliyor. E, giriş yapan ve çıkış yapan kişi sayılarını hesaplayıp, e, toplamda kaç kişinin içeride bulunduğu gibi çözümler için kişi sayma çözümlerimiz, e, mevcut. Burada, e, iki buçuk metre ile altı metre arasında montaj yüksekliğine sahip, renkli görüntüye sahip, yine, e, yapay zeka algoritmalarıyla geliştirilmiş dual sensörlü kişi sayma kameralarımız bulunuyor. Bunun yanında, e, sosyal mesafe tespitini de sağlayan, e, çözümlerimiz buluyor, bulunuyor. kırk metrekarelik, e, kapsama alanına sahip oluyor üç metre, e, yükseklik içerisinde. E, AxxonSoft ile, e, yapılmış entegrasyonlar bulunuyor. Burada, e, aslında entegrasyonumuz doğrudan kamera ile alakalı, termal kameralarla alakalı hem ekonomik hem de profesyonel ürünler AxxonSoft ile entegre edilmiş durumda. E, Ve burada e, Hikvision e, cihazındaki aslında termal kameralarındaki e, geliştirilmiş video analiz kabiliyetlerini kullanarak kişilerin sıcaklık bilgilerini ölçüp AxxonSoft tarafında anlamlı hale getirip bunları gösterebilmekteyiz. Hem canlı görüntüde hem de kayıtlı görüntüler içerisinde e, kişilerin vücut sıcaklıklarını görüntüleme imkanına sahibiz. Her bir e, vücut sıcaklığı ölçümü AxxonSoft'ta bir girdi olarak e, düşmekte ve daha sonrasında bunların tamamını görmekteyiz. AxxonSoft ve e, Hikvision arasında aslında özel protokoller S D K geliştirmeleriyle, yani yazılım geliştirme kitleriyle bu entegrasyon imkanları sağlanmış durumda. Hem ekonomik hem de profesyonel termal ürün ailesinde. Baktığımız zaman e, kamera entegrasyonu içerisinde arkadaşlar aslında ilk önce kontrol edeceğimiz şey AxxonSoft'un web sayfasında ürünümüzün desteklenip desteklenmediği. Bunu kontrol edebilmek için bu tüm ürünler için aslında geçerli. E, Integrated Security Solutions e, linkine e, girip burada e, bizim ürünlerimizi filtreleyerek aslında hangi firmware'de hangi özelliklerin desteklendiğini, kaç tane kanalın desteklendiği, hangi video kodlama tiplerinin desteklendiği, e, analitik olarak yani video analiz olarak e, burada nelerin koşabileceği bunlar e, detaylıca aslında belirtiliyor. Örneğin burada temperature detection'ı görüyoruz aslında. Buna benzer parametreleri tek tek görme şansına sahibiz arkadaşlar. E, Hikvision e, termal kamerası arkadaşlar e, canlı görüntü üzerinde e, V S A bilgilerini gö-, e, görüntüleyebiliyor aslında, video içerik analizi bilgilerini. Burada da gördüğünüz üzere gelen kişilerin sıcaklık bilgileri yüzleri tespit edilerek üzerine yazılıyor ve canlı izleme ekranında gösteriliyor. Anormal sıcaklığa sahip olan kişi için de elevated temperature olarak bir alarm dönüyor aslında. E, bu alarmların tamamı da yine sistem üzerinde saklanabiliyor. E, bir diğer sayfamızda da e, Hikvision termal kameralar ile yapılmış entegrasyon kapsamında düşen e, alarm entry'lerini görebiliyoruz. E, alarmları alırken e-posta uyarıları şeklinde almamız mümkün. Açılır ekranlar yani pop-up ekranlar olarak almamız mümkün. Yine mesajlaşma uygulamaları sayesinde de gerçek zamanlı alarmlar almamız mümkün arkadaşlar. Ateşi olan kişiler için e, filtre uygulamalarıyla yüz arama işlemleri yapabiliyoruz bu entegrasyon kapsamında. Ve e, yüksek sıcaklıkta tespit edilen kişiler için e, eğer varsa kartları ya da parmak izleri sistem üzerinden e, engellenebiliyor. E, Yine videomuzu izleyecek olursak e, düşen alarm kayıtları, alarm loglarını aslında görüyoruz. Alarm loguna tıkladığımız anda kişinin o anda ölçülmüş olan sıcaklığı ve e, o anki video görüntüsüne ulaşabilmemiz mümkün. Burada tarih, saat, tespit edilmiş olan e, video, kayıt altına alınmış video. Hem e, optik hem de termal kanal bir arada görüntü alabiliyoruz. Bunların tamamı e, belirttiğimiz gibi aslında bir e, girdi olarak sistem içerisinde e, kayıt altında ve bunları e, canlı görüntü içerisinde de çeşitli e, bildirimlerle almamız mümkün arkadaşlar. E, AxxonSoft ile Hikvision arasında yapılmış olan termal kamera entegrasyonu için e, aslında ihtiyaç duyduğunuz iki bileşen bulunuyor. Hikvision tarafından e, elde edeceğiniz termal kamera, satın alacağınız termal kamera, ekonomik veya e, profesyonel vücut sıcaklığı görüntüleme çözümü olabilir. Sunumun başında da bahsettiğimiz. Artı AxxonSoft yazılımını alarak e, bu fonksiyonları bir arada kullanabilme imkanınız bulunuyor. Diğer ürünlerimiz için de yine AxxonSoft tarafında e, hangi video analizlerimizin desteklendiğini kontrol etmek için belirttiğimiz sayfada Integrated Solutions altında e, Hikvision kameralarının hangi fonksiyonları destekleniyor, hangilerini kullanabilirsiniz. Bunları da yine görmeniz mümkün. Ancak temelde bahsettiğimiz gibi iki bileşen e, bu entegrasyon için yeterli olacak arkadaşlar. E, bu oturumumuz kapsamında anlatacaklarımız bu kadar. E, vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkürler.